بسم الله الرحمن الرحيم.
قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا
İnşallah dereye inmiyor. Ananı sikeyim. Merhaba arkadaşlar. Altın Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Yunus.
Ben Tahsin.
Ben de Buğra.
Arkadaşlar bugün Düzce Esma Hanım köyüne geldik. Buraya gelme sebebimiz burada bazı rivayetlerin olduğu söyleniyor. Üç harfli azem büyüsü olduğu falan söyleniyor. Tam olarak bilmiyoruz. Yani buraya geldiğimizde kahvedeki abiyle konuştuğumuz zaman ben otuz yıldır buradayım, ben daha hiç öyle bir şey duymadım diyor.
Sadece sel felaketleri olduğu söyleniyor.
Ama yan köyde, bir önceki köyde yaşlı bir amcaya sorduğumuzda evet çocuklar öyle şeyler vardı dedi. Biz de onu araştırmaya geldik. Biz tamamıyla bunun gerçek olup olmadığını araştırmaya geldik. Burada kurgudan yapılara taş atıp da aa falan filan da yapmayacağız. Tüm gerçekliği neyse onu yapacağız.
Evet. Yani burada kullanılmayan da ev yok. İstersen buraya etrafı çek. Yani çoğu evin ışığı da yanıyor. Ve kahvedeki abiyle konuştuğumuzda da yani burada e, sürekli aşağı araba gidip yukarı araba çıkıyor. Yani burada öyle bir olay yaşandığını tahmin etmiyoruz.
Kanka zaten ıssız olsa bu kadar köpek olmaz.
Evet.
Yani.
Köpeklere baksana.
Yani sokak ışıkları falan da çok doğal, çok var.
Ya tek farklı bir şey dere akıyor.
Yani çok kullanılan bir yer.
Bayağı bir dere akıyor ama bakacağız, göreceğiz.
Sadece sel felaketi olduğu söyleniyor ki yaşanmış. Çok büyük seller olmuş. E, bundan dört beş yıl önce.
İki yıl önce.
iki yıl önce.
Haberlerde otuz altı kişi hayatını kaybetti diyor ama kahveci abimiz dört yüz kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor.
Evet. Evet. Yani ikinci kata kadar sel çıktığı söyleniyor. Yani burada başka bir rivayet yaşanmıyor. Yani bunun da gerçeğini bildirelim.
Şimdi biz ıssız dedikleri yerlere doğru gideceğiz.
Ki öyle de bir yer var mı bilmiyorum çünkü köy tıka basa dolu. Hiç eski bir yapıt yok.
Evet.
Sadece sel tarafından kalan varmış.
Yani fındık da toplanıyor bayağı. Fındık da var.
Evet, fındık toplamak için gelmişler.
Korkuyoruz fındık <laughs> çalmaya geldik diye bizi vuracaklar diye.
Yani kahvedeki <clears throat> abi de söylemişti. Yani bu gece vakti sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani yabancılardan, yani köyün yabancısı olduğumuz için. Yani bizi tanımadıkları için fındık çalma muhabbeti de olabilir.
Az ben araba geliyor.
Yani o yüzden eee, sıkıntı yaşayacağımı söylendi.
Altın çocuklarız ama o kadar <laughs> altın değiliz, fındık çalmıyoruz.
Evet.
Bakın ıssız olsa araba geçmez. Bura arabaları çeksene. Arabalar var sürekli böyle saat gece birde.
Yani herkesin dediği, herkesin gittiği evler burada maalesef yok. Yani çünkü kullanılmayan ev yok. Hani girebileceğimiz bir ev yok. Yani korkabileceğimiz bir yer yok. Ki gelene kadar ben çok tedirgin oldum. Yani gideceğimiz yer gerçekten korkunç ama maalesef öyle bir yer değil yani.
Beklediğimiz gibi çıkmadı.
Evet. Evet arkadaşlar, solda bir sürü ev, sağda bir sürü ev. Şu an bir köprüden geçeceğiz. Ee, köyün merkezine gideceğiz. Sol taraftaki evlerin hepsi dolu.
Köy bayağı tıka basa ya. Hiç yani o rivayetler yalan.
Evet. Yani bayağı aydınlık bir yer. Yani bildiğiniz İstanbul gibi bir yer. İstanbul'dan Evet, İstanbul'dan yola çıktık.
İstanbul'dan fark yok diyebiliriz.
Sırf buraya gelmek için. Yani o evlere girmek için geldik ama gördüğünüz gibi marketi var.
Gördüğünüz gibi marketleri var.
Oturma yerleri var, çardaklar var.
Yani minik bir İstanbul sanki.
Evet.
Bu haber, haberden bahsetmiştik. Biz gördük, ettik, buraya geldik diye.
Evet.
Bu haberi yapan kaynak da çok sağlam bir kaynak. Yani şu an herkesin bir haber kanalı olarak takip ettiği bir site.
Evet.
Biz ona hani aldandık geldik ama dediğimiz gibi şu anda bir şey çıkmıyor. Küçük camisi var, kahvesi var. Yani yerleşim yeri var. Zaten yerleşim yani insanlar olmasa burada bu kadar köpek olmaz.
Yani
Aşırı fazla köpek var burada.
Gördüğünüz gibi ışıkları da hala yanıyor.
sol tarafta kahve.
Gayet merkezileşmiş bir yer.
Bak heyelan, sel ne yazmışlar?
Evet. Sadece heyelan, yani doğal afetler gerçekleşiyor. Başka bir şeyin olduğu yok yani.
Ee, sabah da muhtemelen burası bayağı canlı bir yerdir.
Evet, çünkü kahvedeki abi de söyledi. Ee, sabah gündüz vakti burası tıka basa oluyor dedi. Çünkü dere kenarlarında çardaklar falan olduğundan ee, çok oturan sohbet eden oluyor.
Bir ara sokak falan bulursan kanka, bir ara sokak, ara mahalle gibi bir yerlere girsene.
Gireceğim.
Yani şu anda hiçbir şey yok. Belki buluruz bir iki ara Diyeceğim ama o da çok zor.
Zor.
Ya o kadar dolaştık. Çıksa çıkardı.
Yani doğru.
Ama çünkü baktığım zaman evlerin hepsi lüks yani. Kullanılan yerler, bahçesi, çayırı, otu, her şeyi var yani. Fındık toplanıyor.
Adam villa dikmiş ya.
Basbayağı.
Prefabrik ev mi ararsınız, villa mı ararsınız, konak mı ararsınız?
Evet. Güneş enerjili evler. Yani bildiğiniz tatile geliyor. Yaz tatiline geliyor. Mesela soldaki ev ışıkları yanıyor.
Evet.
Arabasıyla gelen insanlar var. Yani bayağı kullanılan bir yer. Yani ki öyle bir video olsaydı emin olun bu kadar ışık olmaz yani. Yolları çok iyi. Yani böyle bir bozuk olduğuna bakmayın, yolları çok iyi. Bundan bizim köy bizim köyün yolları daha kötü.
İstanbul'da bile bazen daha kötü yollar olabiliyor.
Evet. Yani hiç abartıldığı kadar bir şey yok. Yani biz rivayete inanmamızdan değil. Yani öyle bir şey burada yaşanmamış ki videoyu çekenler artık nerede çekti bilemiyoruz. Ki onlara da bir şey demek istemiyoruz.
Ki buraya gelmeden önce yan köyde konuştuğumuz amca evet biz öyle şeyler duyduk yaşadık dedi.
Çok eskiden dedi ama.
Hani ama tamam da yani duyduk yaşadık, bizim gençlik yılımızda bile vardı dedi. Şimdi yani ne bileyim tuhafıma gitti yani. Hiç beklediğim gibi bir yer çıkmadı oğlum, ben çok ıssız mısız. Tamam yolları çok ıssız. Hani en yakın köy dört beş kilometre uzaklıkta ama ne bileyim yani sadece hayvan hayvan çıkar diye düşünüyorum.
Yani bayağı bir yol kat ettik.
Heyelandan dolayı olan şeyler bunlar da.
Hala ıssız bir yere denk gelemedik. Bir kilometre olmuştur şu anda, belki de bir buçuk. Hala adım başı ev var. Şansımız olursa diğer
Yani bir evet bir ev bulabilsek göstereceğiz ama maalesef evin içine de giremiyoruz.
bahsi geçen yerlere de gideceğiz.
Çünkü öyle bir yer yok. Ki ışık da tutamıyoruz evlere karşı. Belki videoda gözükmüyordur. Ama şu an yani gördüğüm en canlı köy diyebilirim.
Ya köy diyemeyiz neredeyse, öyle diyelim.
Yani.
Küçük mini kasaba gibi ya resmen.
Evet. Bu sağ yol nereye gidiyor?
İlk amcayı hatırlıyor musunuz? Bize oğlum gitmeyin, giden gelemez bilmem bir şeyler demişti.
Orada dedik nereye gitmiş
Onun da ruh sağlığı bozuldu demek. Hatırlıyor musun Yunus ilk amca ne demişti?
galiba.
Evet, evet.
Gitmeyin işte gittiler birkaç kişi haberleri geldi falan filan diye. Şu an biz ne bileyim hiç. Hani belki bu videoda harabe bir ev bulup size taş atıp hani korktuk morktuk deyip hani video çeksek belki bu video çok izlenir. Yani belki üç beş kişi izler bilmiyoruz ama hani sırf bu olayları araştırmak için geldik. İstanbul'dan kalktık buraya geldik.
Direksiyon cırt diye örtmesi <laughs> daha korkunç ya.
<laughs> Bir de Kartal'la geldik yani. Sırf köy yolları çok bozuktur falan filan diye.
Yani.
Ama hiç.
Ama gördüğünüz gibi bayağı kullanılan bir köy.
Tamam eski evler de var kanka ama
Onlar da e, genel olarak ahır veya samanlık için kullanıyorlar.
Bak buralar mesela ıssız.
Bence sayılmaz. Gördüğün gibi yine evler var. Aslında arada ışık tutabilirsin bence.
Tutuyorum.
Ya buralarda da zaten hep fındık toplanıyor. Şu dallara hep fındık ağaçları var. Yani insanlar buraları sürekli kullanıyorlar.
Hı. Ya şu an köyden çıktık diyebiliriz.
İbrahim bir tarlalara doğru bak. Belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama.
Pek belli olduğunu sanmıyorum.
Kanka buraya çıkacağız mı?
İnşallah dereye inmiyor. Ananı.
Çıkıyor.
Bu ne lan?
Nereye geldik?
Tam sol görünüyor burada.
Allah belanı vermesin.
Oğlum ne solu amına?
Birisi zıplayacak şimdi üzerimize, bir şey değil mi?
Vallahi tam sol görünüyor. Tam sol görünüyor kanka.
Birader burada bir şeyler yapmışlar.
kırk metre sonra sol diyor.
Oğlum buradan gidip ananı sikeyim bataklık ha.
Buraları çekelim mi? Geri gel.
Dayı dur tam.
Bak.
Dayı dur. Yavaş gel yavaş. Buraya baksana. Dayı orada başka yol var ama baksana.
Ne oradan aşağı yol yok amına, bataklık görmüyor musun?
Ben de bak bak böyle görünüyor kanka bende.
Hı.
kırk metre diyor.
Arkada mesafe var mı? Oğlum ben dedim aa battık amına koyayım.
Şimdi de aynı yoldan götürüyor ki.
Ne olacak, çekersin onları.
Ya sikerim o yolu ya. Geldiğimiz yoldan gidelim.
Kanka İbo açsana navigasyonu ya.
Geldiğimiz yol işte.
Tarif etsene İbo sen yolu. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ateşi görünce götümü üç kattı ha.
Allah çarpsın ben de.
Ben o kadar korkmadım. Mangal yapan falan vardı diye düşünüyorum. Ama bir şey değil mi? Kimse de öyle ateş yakıp da bırakmaz orada.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bence de.
Yani bu saatte, gecenin bu saatinde o odunu böyle yakıp bir de o kenara koyacaklar. Sanki gelmeder gibi, bilmiyorum.
Cinler sofra mı kurmuştu?
Kanka bir uyarı da olabilir yani. Alay ediyorsun olabilir.
Oğlum tık tık ses nereden geliyor amına koyayım?
Taş sekiyor. Sol yapacağım. Bak mezarlık da var.
Yok o ateş belki de bir uyarı. Zaten balık tutmaya bir şey yapmaya gelmiyor.
Cine bak.
Ne oluyor? Taşmış lan.
Evet arkadaşlar, köyden yukarı çıktıkça başımıza garip olaylar gelmeye başladı. Pek de köydeki gibi olmuyormuş. Şu an geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, saat şu an iki kırk iki.
Ben de göstereyim.
Hatta gezdik, vallahi hiçbir kötü yanı yok yani. Cennet desek delilir değil mi?
Gerçekten şu an boşa geldik.
Vallahi bile en tenha yeri burası herhalde, mezarlık.
Yani uykusuzluktan da öldük, yorulduk.
Yani mezarlığın yanındayız.
Başka hiçbir şey olmadı yani.
Gez gez gez.
Hiçbir şey yok. Yani bildiğin cennete gittik. Yani rivayete hiç hiç yani hiç alakası yok.
Demek ki bunca çekilen şey kesinlikle kurguymuş yani.
Hepsi yalan dolan
Biz onu
Her şey kurgu.
yani.
araştırmaya gelmiştik.
Yani biz dedik belki bir böyle bir eve gireriz ama maalesef öyle bir ev bulamadık. Çünkü çok kullanılıyor. Giremedik yani.
Yani belki diğer yerlere de gideriz.
Yok.
Belki başka bir şeylerle de karşılaşırız.
Şu an öyle bir uykusuzluktan ölüyorum ki.
O <laughs> ben de ayrı da ateş ateş gördüğümüz yer uyarı
<laughs> Hiç değmedi yani.
Yani orası biraz şey,
gibiydi de o da her köyde olur yani.
Evet.
Normaldir. Bir yerde bir ateş gördük. Videoları çıktım bilmiyorum.
dönüş yolumuzdaydı yani.
Sahneleri ekleriz.
Böyle navigasyon bizi bilinmez bir yere soktu.
Evet.
Bir yerde odun yanıyordu yani.
Bir orada korktuk.
Orada
Orada da yani arabanın gazı yoktu. Kötü oldu biraz.
vallahi bataklığa girdik direkt. Bataklığa.
Bataklığa girdik. Yani bir oradan korktuk işte. Ate ateş yanıyordu. Orası garipti. Çok ıssız bir yerdi. Yolda sonu yoktu yolun.
Evet, bayağı ıssız bir yer.
Ateş yanıyordu ufak. Orada biraz korktuk hepimiz. O kadar. Sonra oradan evet
Bir insanın gideceği bir yer değildi yani. Gece
Yok yani o
zaten yolda da gaz
vakti bir de.
o bir uyarı gibi bir şey oldu zaten.
bitti.
Kanka uyarı gibi bir şey oldu. O ateşi zaten kimse yakmadı. Arabanın sesi değişti yani.
Tutup da bu saatte ben
Evet.
Bataklığa girdi araba. Navigasyonun ne yaptığı belli değildi. Belki Bursa'ya Bursa'ya gideriz.
Evet.
Belki de çıkar başka bir şey yani, belli değil.
Ya yok artık
Ama bir inceden uyarı, o da normal her köyde olduğu gibidir yani bence.
gazımız da bitti. Yolda da kaldık.
<laughs> Talihsizlikler üstüne talihsizlikler.
Benzine geldik. <laughs>
Yani bu video buraya kadardı. Hoşça kalın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.